Türkiye, Libya ile imzaladığı deniz sınır anlaşmasından bu yana Libya'ya askeri anlamda destek veriyor. Belirli sayıdaki Türk askerleri Libya topraklarında meşru hükümetin ordusuna danışmanlık yapıyor. Çatışmadan ziyade geri planda askeri güç noktasında Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne yardım ediyor. Türkiye'nin Libya'daki varlığını ve bunun sonuçlarını Fransız Le Monde gazetesi ele aldı. Ankara'nın SİHA'larla meşru hükümet lehine güç dengelerini değiştirdiğini yazdı. SİHA'lar sayesinde ülkenin doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri darbeci Hafter'in zayıfladığı belirtildi. Hafter'e bağlı milislerin Nisan iki bin on dokuzda Trablus'u ele geçirmek için başlattığı saldırı sonrası güç dengesinin Türkiye'nin katkısıyla Serrac lehine değiştiği yazıldı. Hafter elindeki bölgeleri tek tek kaybediyor. Haberde Türkiye'nin desteği sayesinde Hafter milislerinin saldırıdan savunma pozisyonuna geçtiği tespiti de yapıldı.